Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz ve aklımızdan bir şey tutmalıyız. Bakın zor bir şey tutacağım. Telekomünikasyon buldum. Başla. Ortalama bir market ya da manavdan satın alınabilecek bir şey mi bu? Lan ben ne tuttuydum unuttum. Heh. Hatırladım. Telekomünikasyon. Telekomünikasyon bakkaldan mı alınır? Hayır. Bu şey sıcak ya da okumuyor. Ha, anladım. Kırılmadan şekil değişebilir mi? Hmm. Hayır. Telekomünikasyon. Bu şey elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Evet.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı?
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Vallahi bence bulamaz. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Üzerine oturmak için? Hayır. Kullanıldıkça azalan ya da biten bir şey mi bu? Hayır, daireler bitmez ki.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Git be! Tipsiz herkes bilir bunu.
Bilemedim gitti.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Suyla yıkanır mı? Hayır. Bir insanı kolayca havaya kaldırabilecek mi? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Evet, telekomünikasyonum var.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Bu şey, bu ge- şeyin genellikle kapağı var mıdır? Yoktur. Ortalama bir oturma odasında hayır. Cebi var mı bu şeyin? Hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi? Hayır. Keskin bir şey mi? Hayır. Genellikle soğuk havalarda görünür. Hayır. Kok, kolu var mı bu şeyin? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hareketli bir parçası var mı?
Dur bakayım bir düşüneyim.
Hayır. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi? Hayır. Cevaplar: kale, uçak, televizyon. Bilemedin mi?
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Ulan haftada bir içeyim çayı.
Gerçekten çok azimliyim.
Vallahi haftada bir içeyim çay ama. <laughs> Yazalım T L K M N K Telekomünikasyon dairesi. Si. Buydu. Tekrar yapalım.
Neyse yeni oyunu da açayım. Akılsız bardak bunu bilemedi. Yeni oyuna geçelim. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. İlla mesajı reklam mı gelecek? Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı? Dur bir daha tutmadım. Buldum. Doğalgaz. Doğalgaz sığar mı? Emin değilim pek. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Her evde bulunan bir şey mi bu?
Öyle öyle. Öyle öyle.
Hayır. Herkese doğalgaz bulunmaz. Yani şey, kırılmadan şekil değiştirir. Evet, değiştirir. Doğalgaz. Ortalama bir market ya da manavdan satın alınabilir mi? Hayır. Bu şey yiyip içilen bir şey mi? Hayır. Bir insan kolayca havaya...
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır, kaldıramaz. Üzerine oturmak için mi? Hayır. Su ile yıkanır mı? Hayır, doğalgazı suyla yıkayamazsınız. Temizlik yapmak için kullanılır mı? Hayır. Keskin bir şey mi?
Ya sen bana...
Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Uzun ve ince mi bu? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Hareketli bir parçası var mı? Hayır. Sivri bir ucu var mı? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Bu şey bir şeyi pişirmek için kullanılır mı?
Dur bakayım bir düşüneyim.
Hayır. Kötü kokan bir şey mi bu? Yani emin değilim pek. Oje takvim kokarca. Tamam. Bilemedim.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Yazayım.
Gerçekten çok azimliyim.
Tamam. Böyle bitirdik. Sıradaki oyuna geçelim.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
Durduruyorum. Devam edelim. Bu sefer aklımda tuttuğum şey... Hadi bu sefer kolay tutayım. Bir yatak olsun. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Üzerine oturmak için mi kullanılır? Hayır, yatmak için kullanılır. Bu şey pil ya da... Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Su ile yıkanır mı? Hayır. Emin değildim aslında ama neyse boş verin. Bir insanın kolayca havaya yıkanır. Kullandıkça azalan ya da bir şey mi? Ortalama market ya da hayır.
Vallahi senin kafada bir enter...
Yiyilip içilen bir şey mi? Hayır. Her evde bulunan bir şey mi? Evet. Büyüklük olarak mikrodalga? Hayır. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Emin değilim.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konu...
Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılır? Hayır. Fermuar var mı?
Yastığının. Hayır, yastık emin değilim, boş. İnsan taşımak için kullanılır mı? Sert desem olurdu. Pişirilmeden yani çiğ olarak yenilebilir. Hayır, bu şeyin deliği var mıdır? Evet var. Bazasının içindeki ipliklerin <laughs> arasındaki delikler. Ortam bir oturma odasında bulunabilir mi? Emin. Hayır, yatak odası. Temizlik yapmak için hayır.
Dur bakayım biraz konsantre.
Keskin bir şey mi? Hayır. Genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Mut bilemedim.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Yatak ulan yatak.
Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Hayır, zor şey de sormadım ki. Neyse bu bugünlük bu kadar.
Şey, bana bir şans daha versene.
Hoşça kalın.
Bak bu sefer bileceğim.
Bay bay.